Orgrimmar'dan çıkmadığım için Ironforge'u bilmiyorum demiş Dark Warrior. Arkadaşlar size şöyle Ironforge'u göstereyim. Bakın. Anlattığımız şeyler şurada var. Elemanlar. Muradin Bronzebeard, Magni'nin kardeşi, Bronzebeard Representative'i. Bu üçlü konseyde şu an Ironforge'un konseyinde. Moira Torusan, Magni'nin kızı. Yani bunlar amca yeğenler yani. Öyle şey yapabiliriz. Dark Iron Representative'i ve şurada da işte yarın öbür gün Horde arkadaşlar için söylüyorum. Şu kalın kaşlı mavi gözlü bebek şu an göz kırpıp bize doğru bakan. Bu büyüyünce ileride hani bayağı güçlü bir şey olacak. Her iki klandan da kan taşıyan tek varis bu arada. Burada da arkadaşlar Falstad Wildhammer. Wildhammer klanının cücelerini kendi kafalarındaki işte gözlerinin üzerine çektiği mavi savaş boyalarından falan ayırt edebilirsiniz. Bunlar arkadaşlar özgürlüklerine düşkünler. Hatta bakın konuşunca ne diyor?
It'd take a hand's worth of these hill dwarves to bring one from the Aerie down.
<laughs> Başka bir şey söyledi ama bazen şey diyor. Ah diyor, benim buralarda ne işim var bu kapalı yerde. Benim diyor şu an Griffon üzerinde, Air Peak'in üzerinde uçuyor olmam lazımdı falan diyor. Ve arkadaşlar onun hemen yanında şurada gördüğünüz Red T-shirt Guy'ı temsilen Wildhammer Fact Checker denen bir çocuk.
How are ya?
İşte bunu da bu konseyde bu hatayı düzelttirdiği için
The Council of Three Hammers requires me presence, but I'd rather be riding me griffin.
işte bakın söylediğim şeyi, benim dediğim şeyi söyledi. Falstad Wildhammer'ı düzelttirdiği için de şu Wildhammer Fact Checker'da burada yerini almış durumda.